Eskiden hayat daha zordu ama insanlar daha mutluydu. Çünkü daha iyi bilmedikleri için. Merhaba. Ben Ramazan Uysal. Aslen Balıkesir ili Savaştepe ilçesi Kurudere köyündenim. Köyümüz küçük, dere kenarına kurulmuş bir köy. Eskiden köyümüzde çam ağacı hiç yoktu. Çama ihtiyacı olan, tahtaya ihtiyacı olan yine aynı Savaştepe'nin köyü olan Karaoluk köyüne gider, oradan ihtiyaçlarını görürlerdi. Bir gün Davut Ağa ile Karacalar köyünden Koca Musa Kaan arabasıyla tahta almak için Karaoluk köyüne giderler. Koca Musa iri yarı, heybetli, pehlivan gibi birisi. Köye vardıklarında köyde düğün var. Eskiden düğünlerde güreş yapılır, eşek koşusu yapılır, at koşusu yapılır, değişik gösterişler yapılırdı. İşte bu güreşte başta bir oğlak, birinciliği alan oğlağı alacak. Rakip olarak da Cingen Süleyman birinciliğe güreşecekmiş. Fakat Cingen Süleyman da cılız, zayıf ama ele avuca sığmayan cin gibi birisi. Koca Musa Davut Ağa'ya der ki, "Davut, ben şu cingeni yenerim, oğlağı da alır gider yeriz" demiş. "Ya Musa, sen kalıplı iri yarı adamsın, yenilirsin filan, gülünç hale gelinir" dediyse de dinletememiş. Koca Musa yağlanıyor, çıkıyor güreşe. Güreşi yapılacağı yer harman yerinde olacakmış. Harman yeri köylülerin bütün buğday hasatlarının kaldırılan yeridir. Harman kaldırıldıktan sonra ya, köyün eşeği, öküzü, buzağısı orada artıkları yemek için gelirler, orada yatarlar ve orasını bayağı gübreyle yığarlar. Bir karış gübre olur. Cingen Süleyman'la Koca Musa peşref çeker, el sıkışırlar, bir gösteriş çırpınırlar. Fakat tabii ilk hamlede Cingen tığ gibi kaçıyor, hiç yakalanmıyor. Koca Musa kendinden emin, harman yerine birikmiş bir karışlık gübreleri yürürken tozu dumana katar. Oh, yoruldum ben ya.
Oğlum bu kabak tadı verdi ya.
Zor bu işte, öyle kolay değil. Ne yapacaksın? Dik dur.
Baştan mı anlatıyoruz?
Koca Musa'nın sahneye çıkışını anlatıyorsun.
Koca Musa oğlağa göz dikmiş, er meydanına çıkar harman yerine. Edasıyla, hareketiyle herkesin dikkatini çeker. Güreşe tutunacağı zaman Çingen Süleyman'la tokalaşır. Fakat Çingen Süleyman yakalatmıyor kendisini. Koca Musa o koştukça yakalanır gibi yapıyor, kaçıyor. Yakalar gibi yapıyor, kaçıyor. Koca Musa ham olduğu için solumaya başlıyor. Bir şeyine pundunu getirip Çingen Süleyman Koca Musa'yı yatırıyor. Kafayı da bastırır. Bastırdıkça Koca Musa har har soluyor. Bir karışta eşek gübresi var orada. Bunları havaya savurtur soludukça. Davud Ağa anlar ki durum kötü. Musa, pes et de kaçalım buradan. Musa, ben dinleniyorum şimdi. Biraz sonra göreceksin sen der. Fakat dakikalar geçiyor. Hiçbir hareket yok. Musa en son pes etmek zorunda kalıyor. Kalktıktan sonra Davud Ağa'ya da diyor ki yahu Davud Ağa cılız mılız ama bir bilek var. Araba söveni gibi kıvrılmıyor adamın bileği der.